de biraz ağlatıcı şeyler şey var. Kız denen tane mi? Bu denen tane bakçılarını biraz değişti yeşilt <laughs> İki tane devam var. Bir tanesi daha küçük. Onu demreye eğitime gönder. Diklik lazım işte. Şu yuvar vurdurmaya. Hmm. İpini, şöplenasını buna, şu kölesi. Ben arabanın içini görüyorum ama devam Bağımın, bulunduğu damın iyi olması lazım. İyi olmadıktan sonra gittim oradan bulamadım. Bindim kameranın önüne geldim. Bir ferdi bu. Benim bir oğlan, bir kız, evladım var. İşte üçüncü evladım da Aslan Bey. Bu ailenin bir ferdi. Benim bir oğlum, bir kızım var. İşte üçüncü oğlum Aslan Bey diyebilirim. Bir de bunun küçüğü var. Kardeşi var. Ona da rahmetli babamın adını verdim. Kemal Bey diye. Kemal Baba diye pardon. Onun ismini de Kemal Baba koyduk. İşte her devenin kendine göre sahiplerinin isimlendirdiği isimler vardır. <laughs> Tabii iyi bakıyoruz, özel yer yaptık. İşte altın ısı tuğlası var, kavuşuğu bir ayrı. Ondan sonra işte kamyonete bindirip, kamyonette giderken de işte kauçuk halı falan yazar zaten. Çünkü değerli hayvan, bir de sonuçta hayvan yani. Hayvanın hepsi önemlidir bizim için, Kendisi köpeği, horozu. Ki deve de önemli. Bunlar da nasıl beslenmesi gerekiyorsa, nasıl bir ilgi alaka yapılması gerekiyorsa o şekilde o ilgi alakayla biz de elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Tabi birincilikleri var, kupaları var. Bayağı bir kupaları var Aslan Bey'in. E, yani. öyle pelivancılıkta tabi yenildiği zaman da oluyor. Yenilmeyen bir pelivan olmaz. Şimdi adam dünyası futbol maçı Barcelona'ya gidiyor bir takıma yenilebiliyor. Öyle düşünün. Veya Siz... da yağlı güreşte bir pervan yıkılabiliyor, yenilebiliyor. Evet. E tabi Bey de tabii kaybettiği müsabakalar olmuştur ama işte %95'i de hep iyi güreşmiştir. Her şeyden önemli kültürümüzü temsil ediyoruz. Biz deve güreşini, yörüklük kültürümüzü, ben yörük çocuğuyum, doğma büyüme yürüyoruz biz. yörüklerin vazgeçilmezi, sporu bu, develer. İşte yazın Yük çekme de şundan bundan kullanılarmış develeri. Ondan sonra kışında hobi amaçlı kültürü yaşatmak için güreştirilermiş. Ama şimdi yük çekme işlere kalmadı. Traktörler çıktı, kamyonetler çıktı. Develer sadece genelde yani çoğunlukta şey için besleniyor. Güreş için besleniyor. Biz de bundan tad alıyoruz, zevk alıyoruz. O haz alıyoruz. O hazdan dolayı. Yoksa bunu maddi olarak para sene, mana sene bakıp da kimse yapmaz, yapamaz yani. Yapılmaz. Öyle söyleyeyim. şeyden dolayı bu yağlı güreşte pehlivanın kıspede gibi. İşte normal güreşte de forması gibi, futbolcunun forması gibi, mayosu gibi yani öyle düşünün. Bunda devenin olmazsa olmazı güreşirken ilaki bu olacak. Hem kışın soğuktan koruyacak çul ondan sonra havuz. Artık güreşirken de deveye destek verir bu oyunlarında şunda bunda. E, bu havuz olmazsa olmazımız yani. Biz yapacağız. Şimdi elimizden geldiği kadar ömrümüz, bütçemiz yettiği sürece Allah'tan bir kaza bela insan hayatı yarın ne olacağı belli olmuyor. Herhangi bir şey oluyor, bir olumsuzluk oluyor. Herhangi bir olumsuzluk olmadığı sürece gücümüz, kuvvetimiz, sağlığımız el verdiği sürece biz bunu ailecek hep birlikte, hep beraber yapacağız. Zaten bir de bizim yağlı güreşte de var şeyimiz, tabanımız. Yeğenim var, Başal'da Bayram aslan güreşiyor. E oradan bir pervancılık var. Derken deve güreşi pervancılığı falan bizim bu tutkumuz yani. Senin dedemin de var. <gülüyor> <gülüyor> tabii onlar giderken Tabii oluyor tabii. Şimdi bir derbi ya. maç olacak. Tamam. İyi bir devere güreşecek deve. Akşam gidiyorsun, yatıyorsun, yattığın zaman sabah uyku tutmuyor seni. Acaba şöyle mi olur, böyle mi olur? Bazen yatıyorsun, rüyasını görüyorsun. Rüyanda görüyorsun, maçı görüyor. Bir kalkıyorsun, ne devam ne bir şey var. canlandırdığım bir şey yok. Ee, i̇nşallah o günü görmeyiz, yaşamayız diyelim. Ama bir, biz ömrü yettiği sürece Çocuklarım he, bakacağız. Yani güreşi bıraksa bile yaşlandı diyelim. Yaşlanıyor şimdi bazıları böyle güreşi bırakıyor. Bazı arkadaşlarımız var böyle hiç deveyi bırakmadı, şey yapmadı. E, devresi mefat etti, Götürüdü bir mezar kaldı gömdü. Orada ayrı bir mezarı var. Büyüğü gibi, şeyi gibi yani eti de tüketilen bir olduğu için kimisi de kesiyor. Tabii kesiyor. Şimdi atıyorum. Senin için böyle bir söz konusu değil anladığım kadarıyla. Şu galiba. anda öyle bir söz konusu değil. Öyle bir söz konusu öyle değil. Tabii bu hayvanların güreşmeyenleri bazı şey sakat olabiliyor. Allah korusun bir şey oluyor. Ne yapıyor onu da? Götürüyorlar, kesiyorlar, sucuk yapıyorlar. Deve sucuğu meşhur. Senin böyle bir seçeneğin yok. Sen hiç böyle bir şey değil. Hiç aklımdan bile geçmedi. Kıymetli seyirciler, Antalya Konulu'dan Sanur Mahallesi Muhtar İbrahim Aslan Aslan Bey önden güreşmeye devam ediyor. Çanakkale Ayvacık'tan Mehmet Ökten ve Ahmet Bilgin'in kasırga kendini müdafaada tutuyor. Baş güreşleri bu şekilde açılıyor. Evet, aynı zamanda bu her iki deve Germencik İlçe Emniyet Müdürü